Kaydımızda başlatalım şöyle. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yeni bölümde daha sizlerle birlikteyiz diyelim. Şöyle nereye atlayalım? Primorsk varmış. Bakalım oraya bir atlayalım. Kimler varmış, kimler yokmuş. İkili girdim bu sefer. İkili birazcık daha sıkıntılı oluyor. Şöyle bir atlayışımızı yapalım. İkililer birazcık daha profesyonel oluyor gibi. Zorlu bir maç geçeceğinden eminim yani. Ondan hiç şüphe yok. Şurayı bir atlasak şöyle. Dostum seni gördüm. Garaja kaçma, tek kişisin. Şöyle çatıya atlayalım. Çatıdan sonra gireceğiz. Oo tamam tamam. Her tarafa girdiler. Şimdi video atamıyordum. Uzun zamandan beri video çekemiyorduk. Şimdi artık biraz PUBG videolarını da çekeceğiz. Bakalım. Bu fabrikadaki adam ne yapıyor çok merak ediyorum. Şurada silah bulursam yedim dostum seni. Kardom sen orada kime sıkıyorsun? Bekle geliyorum şimdi, bekle. Bekle bekle bekle. Yat oğlum aşağı Emre. Oo o kaçtı. Şurada birkaç tane daha bir şeyler var mıdır merak ettim. Şuraya hafiften bir bakayım. Tam bakamadım çünkü. Var mı var mı var mı? Scar varmış burada. Şu Scar'ı alalım. Hemen şuraya rush atıyoruz. Orada bayağı bir ateş sesleri falan var. Orası çok değişik bir kafa yaşıyor bakalım. Şimdi kaç kişi çıkacak merak ediyorum. Evin içindeler mi onu da bilmiyorum. Rush diyoruz direkt. Pompalısı var. Tehlikeli bir isim belli oldu. Bizim elemanı, evet. Kapıyı pencereyi dağıttılar şu an. Ya ama biz de onları dağıtırız. Hiç sıkıntı yok. Şurada bir ağrı kesici falan atacağız herhalde. <clears throat> Hayır, düşmüş. Zaten biriyle çatışıyoruz burada. Sen neden bize sıkıyorsun değil mi? Yani. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? <laughs> Anlatmaya gerek yok yani. Görüyorsunuz. Şimdi kaç kişi kaldı? Son 11. Şu psikopatın loot'una da bir baksak mı? Ya da direkt adamlara doğru bir rushlayalım ya.
Alan o tarafta zaten. Arkadan mermi yemeyiz herhalde. Uzi'yi seviyorum ya. Uzi çok bambaşka bir silah. Bak bak bak. Bir de iki kişilik girdiğimiz için genelde bunda ya yerleri pusuyorlar ya da evlerin içinden hiç çıkmıyorlar yani. Mesela dörtlüde herkes birbirine genelde rush atar ya. Bunda o şekil olmuyor. Hani kimin nereden çıkacağı hiç belli değil. Daha kaskımızı bile yeni aldık. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ama nerede bu adamlar işte? Son 5 yani. Bu taşların oradan falan gelen var mı merak ediyorum cidden. Buradan. Neden kimse yok burada? Herkes yattı mı cidden? Tamam, bu da bizden olsun artık. Nerede adam var başka? Çok açıktayız biliyorum. Adam olsa altın rengi Scarlet'imizle öldürürüz de. Evet, şuraya bir girelim. Şurada bir olağan genel kurul toplantısını yapalım. Nerede acaba bu adamlar diyelim. Hani saçma sapan bir yerden mermi yiyip ölmek istemiyorum. Pusucu gamingler çok fazla çünkü. Bakalım şöyle bir diyeceğim de alan bu kadar küçüldü daha. Nerede bu insanlar? Son 4 kişi. Drop'u oraya verdi. Acaba nereden çıkarlar? Nereden gelirler? Şu an biliyorum çok açıktayız. Hafiften şu ağacı coverlamaya çalışıyorum. Gördüm. Gördüm. Şimdi o evden çıkar mı? Çıkmaz bence. Hayatta çıkmaz o evden o.
Gördü, o da beni gördü. Güzel silah bulmuş. O beni oradan görür mü acaba? Şu an airdrop'u kesen var mıdır? Şöyle airdrop'u gösterelim en azından, ne var ne yok. İçimizde kalmasın. <clears throat> Gördüm ben onu ama ona nasıl bir şey yapacağız? Şu an düşünüyorum işte. Oy, bana güzel vuruyordu neredeyse. Az kalsın. Hissettik yani vurduğunu. Hala o camda mı acaba? Hala orada bekliyorsa işimiz var cidden onda. Dur bakalım. Şöyle bir şeyler yapacağız artık onlara yani. Pusu Gaming de yapabiliriz ona. Oralar bir karışacak, evet. Orayı bir bastılar. Biz de şöyle basar mıyız hafiften diyorum. Kaldır kafanı. Hadi kaldır kafanı. Lanet olası hadi. Şuraya düşman görüldüğümüzü atalım. Adam oraya yattı resmen. Son iki. Last two. Eyvah. Oyun alanında öldü. Tamam. Son adam o sanırsam. Son adam o diye düşünüyorum. Adamın yerini biliyoruz. Arkadan mermi yemezsek bu maçı alırız. Bak, adamın yeri belli. Al oğlum bunu içine. Hop. Tut oğlum. Dur şöyle, hatta aynen. Helalsin. Bu şekilde bitirelim diyelim. Ben basacaktım bombadan sonra. Diğer o da takipçim benim. O bastı. Hiç sıkıntı yok. Bu maçı da bu şekilde noktalayalım. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Diyelim ve bitirelim.